Aferin ustalar.
Fatih Selim ve Yusuf Usta.
Aferin ustalar size. Heh, onu da yerine kaldırdık. Oh be. Bakın arkadaşlar, şimdi evi göstereyim size. Bakın evimiz tertemiz, pırıl pırıl oldu.
Aa, orada oyuncak var.
Çok güzel oldu. Aman Allah'ım, buraları kim bu kadar karıştırdı? Evet biliyorum, Yavuz Emre yaptı bu karışıklıkları. Ama abileri toplar şimdi. Bak Yavuz Emre, sen şimdi buraları bu kadar karıştırdın. Şimdi uyumaya geçmişsin. Odanı toplamamışsın. Tamam. O zaman söylüyorum, abilerin gelsin toplasın. Fatih Selim, Yusuf. Hadi gelin odayı toplayın. Fatih Selim, Yusuf. Neredesiniz?
Merhaba.
Merhaba. Fatih Selim sen de gel. Hadi koş. Aman Allah'ım, bu nasıl bir oda toplama şekli?
Hadi uçun.
Bak. Fatih Selim de geldi.
Fatih top oynuyor.
Hadi, hadi güzel güzel toplayın. Fatih Selim güzel güzel toplar mısın odayı teyzeciğim?
Sen vur.
Hadi oğlum.
Sen vur. Ya topu at.
Çılgın gibi topluyorlar odayı arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu ne?
Ben kitabı niye atıyorsun?
Bebek odasına çok dağıtmış.
Yusuf kitap fırladı.
Arkadaşlar bebek odasını o kadar çok dağıtmış ki sizin toplamanız çok iyi olacak. Annesine yardım edeceksiniz.
Aa!
Duydunuz mu beni?
Evet, duyamadım ben.
Annene yardım etmiş olacaksın teyzeciğim odayı toplarsan.
Ben çok ediyorum.
Evet. Hem oynuyorlar hem topluyorlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar akıllı abileri var bu bebeğin. Bebek bakayım uyudu mu?
Aa, yedi o.
Hala uyumamış. Sen de yardım et o zaman Yavuz Emre, madem ki uyumadın. Seni yaramaz.
O, o yardım etmek yerine gel.
Daha çok, daha çok dağıtır hem de. Az kaldı çocuklar. Devam edin.
Hadi.
Aferin size abileri. Bak mama sandalyesini bırakmış.
Aa, uyuma.
Hayır atma onu, atma.
Yürütecini de bırakmış. Hadi bakalım bitsin. Hadi bitsin. Güzel güzel devam edin. Bak orada da kaldı.
Ben bunu yapıyorum.
Orada da kaldı birkaç şey. Heh, aferin. Fatih Selim'e.
Ana, çıktı burası.
Tamam. Şimdi gel Fatih Selim, bu yürüteci de götür teyzeciğim. Aferin Yusuf sana. Aferin. Tamam. Yürüteci de kaldırdı, yerine park etsin.
O, bu biraz fazla doldu.
Bakalım.
Ah, burada da
Oraya mı götürdün? Heh. Tamam.
burada da topu var. Bunu da ona vereyim.
Aferin size. Bravo. Şimdi bakın arkadaşlar, toplanmış bütün.
Herkes biliyor.
Bütün oyuncaklarımız tamam.
Yusuf bu.
Topu mu attı?
Yusuf bu.
Tamam mı? Her şey tamam mı şu anda?
O atmıyor.
Evet, şimdi bu kutuyu da koyun kenara.
Kutuyu da koyun kenara. O oyuncakların yanına götürebilirsiniz. Yürütecin yanına. Evet, şimdi kaldırsınlar oyuncak kutumuzu da.
Biz ustayız.
Aferin ustalar.
Fatih Selim ve Yusuf Usta.
Aferin ustalar size. Heh, onu da yerine kaldırdık. Oh be. Bakın arkadaşlar, şimdi evi göstereyim size. Bakın evimiz tertemiz, pırıl pırıl oldu.
Aa, orada oyuncak var.
Çok güzel oldu. Hiç oyuncak bırakmadılar. Bakın hala topluyorlar. Aferin abilere. Yavuz Emre'ye bakalım uyumuş mu? Hala uyumamış. Seni yaramaz. Bütün yaptığın yaramazlıkları artık toparladık.
Ne oldu?
Toparladık Yavuz Emre. Sana iyi geceler, iyi uykular.
Zaten
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.